Evet, Singer SE300 modelimizde iki desen birbirine birleştirme nasıl yapıyoruz onu göreceğiz. Biz şimdi normal bir tek desendeyiz. Ev tuşumuz var. Buna tıklıyoruz. İki ayrı dosyamız var. Üstteki dosya normal makinemizin içindeki desenleri gösteriyordu. Alttaki dosya ise bizim birleştirme yapabileceğimiz alan. Hangi desenleri birleştirmek istiyorsak buraya çağırıyoruz. Mesela 143 geldi. 143 bir ağaç o. Onun yanına 148. O da geldi, bir kelebek. Onun yanına 141. Yani 140'lardan gittik ama hani bizim çalışma amacımıza uygun bir desen olduğu için onlardan gittik. Bunları yaptıktan sonra makinemin altına kumaşı koyuyorum ve çalıştırma tuşuna basıyorum. Zaten bir önceki çalışmamızda da yapmıştık. Aynı bu şekilde desenlerimiz çıkacak. 3 deseni 5 deseni birbirine birleştirerek bu şekilde çalışıyoruz. Şimdi biz 3 tane desen seçtik. 3 deseni çalışıyor. Makine çalışırken makas tuşuna basarsak bu 3 desenin 3'ünü yapar. Sonuna geldiğinde durur. Deseni yarım bırakmaz. İpi de keser. Hazır olduğunu bize gösterir. Evet, bakın kendi durdu. İpi de kesecek ve ben kumaşımı alacağım. Bu şekilde yeni dikişlerinizi oluşturabiliyorsunuz.